Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> biraz sesim şey olabilir arkadaşlar çünkü sabah daha 7. Yani saat 8 olabilir aslında. 11'miş. Pardon. Arkadaşlar saat 8, benim 8 11 alarm kurmuştum. O gözüküyor arkadaşlar. Ama saat şu anda 8 aslında. Her neyse, bugün biz arkadaşlar nereye gidiyoruz? Yunanistan'a gidiyoruz. Arkadaşlar Yunanistan'da neler neler yapacağız. Yani şey gideceğiz, balıkçıya gideceğiz. Zaten balıktan fazla çok yiyecek yok. Yani balığı ünlü diyebiliriz. Her neyse çok uzatmadan şey geçelim. Ben çantaları hazırladım arkadaşlar. Her neyse. Ama çocukları uyandırmadığımız için şu anda onları uyandıracağız. Kızlar hadi uyanın bakalım. Ben şöyle şunları bir koyayım arkadaşlar. Siz şuradan görürsünüz. Kızlar hadi uyanın. Gel bakalım anneciğim. Tamam anne. <clears throat> Her neyse kızlar hadi bakalım. Gelin şöyle inelim. Geçin bakalım. Ben sizi giydireyim hemen. Neler giymek istersiniz? Anne gözümü açamıyorum. Ben de. Tamam kızlar ama şimdi sırası değil onun. İkinize de aynı kıyafeti giydireyim ben isterseniz. Şöyle şunları giyindirelim. Gelin bakalım. Çocuklar giyindirelim. Evet giyindirdim arkadaşlar onları. Şimdi de onların çantasını hazırlayacağım. Geçin bakalım kızlar. Şimdi onları da bu çantaya koyalım. Oyuncak almayalım isterseniz yanınıza. Alalım anne. Tamam gözünüzü açın hadi bakalım. Seçin. Tamam anne hadi seçelim abla. Bir dakika anne. Ay kızım dur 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 dur. Oraya çıkma bakalım. Ben size hemen göster. Ay bir dakika. Siz ne istiyorsunuz? Ayıcıklı küçük böyle. Bu mu? Evet. Tamam koyalım. Başka hangisi? Gökkuşağı ve parıltılı olanlar. Tamam. Ama bir tane yani tam her neyse ikisini de alalım. Hangisi? Koyu renkli olsun. Hep açık renkli kullanıyoruz değil mi abla? Evet kardeşim hep açık renkli kullanıyoruz. Tamam. Şimdi ise dur, ay bir dakika çantayı alamadım. Şöyle. Mete gel sen de. Tamam geldim. Şöyle kızlar siz geçin. Ben de sizin kıyafetlerinizi hemen alayım. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Görünmüyor hatta. Durduruyorum. Sonra da gösteririm. Arkadaşlar ya da ben sizden çekmeye karar verdim. Yazlık şeyler alacağız çünkü Yunanistan'da hava çok sıcak. Ve biliyorsunuz ki Mayıs ayına gireceğiz. Şu anda Nisan'dayız. Nisan'ın 13'ündeyiz. Evet 13. O zaman ben bunu alacağım. Bu da kısa kollu. Zaten bunlar mayolar. Pijamalarınızı alacağım kızlar. Hava akşam soğuk olabilir diye. Sonra bunu alacağım. Bunlar kalın değil kızlar. Bunları da alacağım. Bu kadar yeter kızlar için de. Tamamdır. Koydum ben telefonumu da hemen koyayım. Şöyle. Alex senin telefonunu almayalım istersen. Tamam almayalım. Evet. Ay, Alex mi dedim ben? Her neyse. Kızların bebek arabaslarını alayım. Evet arkadaşlar Mete sağ olsun bize bebek arabalarını çıkarttı. Her neyse şimdi gidelim. Şöyle açalım. Tamam.
Görüşürüz. Evet Mete, şöyle bir çekilir misin? Tamam. Evet arkadaşlar, Omlet Adalarına geldik şu anda. Burada kamera kızımın elinde. Çünkü ben ikisini de taşıyorum ondan. Arkadaşlar bir de biz arabayla gelmedik. Zaten biliyorsunuz ki bizde bir tane zaten bizde iki tane araba var. Onu da almak zorunda kaldık değil mi? Her neyse, her neyse. Boş yapmayalım. Hadi gel gidelim. Merhabalar. Şeyinizi alabilir miyim? Kart yani işte pasaport. Konuşamadım. Şundan size istiyorum. Tamamdır. Ay şöyle düştü bu. Tamamdır, ben hemen vereyim. Şöyle şu şekilde. Tamam, geçebilirsiniz. Evet. Hadi gelin alalım. Tamam, bunlar bizim. Hadi gidelim. Tamam, biz de koyalım çantaları. Ay pardon. Şöyle. Arkadaşlar ses ve müziği ben pek sevmedim. Aslında sevdim ya da sevmedim. Aa, Mete al. Tamam. Aa kaçtı. Birisinin de çantasını aldım. Her neyse. Şuradan geçiriyoruz galiba. Arkadaşlar benim sesim biraz kısıldı. O yüzden sesim çok çıkamayabilir. Evet, getirdik. Şimdi buraya geçeceğiz. Aa, burada bir güvenlik falan olması gerekmiyor mu? Her neyse. Anne bak küre. Evet. Anne biliyoruz, biz de biliyoruz. Ay oturamadım. Tamam kız. Ay bir dakika kızlar. Şunu elimden bir alamıyorum. Bir dakika. Arkadaş elimden çıkmıyor bu. Her neyse kızım seninkine kardeşin girsin. Ben elime yapışmış, bu çıkmıyor. Ha çıktı. Sonunda çıktı. Evet, geç bakalım anneciğim. Şimdi ilk bir ben gireyim buna. Sonra size girdiririz. Burada bir güvenlik falan olması gerekmiyor mu? Gideyim bir mola falan verdim. Aa hanımefendi. Ay. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Biz bundan geçmemiz gerekmiyor muydu? Hanımefendi siz ilk şuna bir yapar mısınız şunları? Benim de görmem gerek. Biz yaptık ama onu. Tamam yapın yine. Tamam. Tamamdır. Şöyle sizlere vereyim hemen çantalarınızı. Alabilirsiniz. Tamam. Geçebilirsiniz. Şimdi buraya girin. Ben de girmiştim. Her neyse. Şöyle. Tamamdır. Tamam. Siz de tamamsınız. Şimdi küçük kızlar gelsin bakalım. Evet. Kızlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi ikiniz de girdiğiniz zaman gözlerinizi kapatın, tamam mı? Bu çünkü radyasyon yayan bir şey. Tamam o zaman. Hadi girin bakalım kızlar. Yani böyle mi yapacağız? Evet. Hadi bakalım girin. Tamamdır. Açabilirsin gözlerini. Tamam. Şimdi sen bakalım. Şimdi gelebilirsin. Tamam. Siz de çok güzel oldu. Yani siz de çok güzel oldunuz. Tamamdır kızlar. Hadi gelin bakalım. Geçebilirsiniz. <clears throat> Geldik arkadaşlar. Şu anda ben bir şey anlamadım. Yani neyse gel Alex. Oturalım.
Yunanistan'a kalkan uçak kalkmakta bulunmaktadır. Yerlerinizi lütfen alın ve uçağınıza binin. Emniyet kemerlerinizi takmayı sakın ama sakın unutmayın.
Aa, bir dakika.
İzmir'e kalkan uçak kalkmakta bulunmaktadır.
Ah, bizimki, hadi gel gidelim. İkinciyi anons ediyor. Ah kızım, bin şuraya. Anne binemiyorum. Binemiyorum. Diyeceksin binemiyorum. Değil. Ah, gelin hadi gidelim. Evet, geçebiliriz. Bir dakika, kimliğinize bakmam gerekiyor. İsminiz Mia'ydı değil mi? Evet. Tamam. Sizin de Mete değil mi? Evet. Tamamdır, geçebilirsiniz. Anne adam sonunda kalktı be uçak. Gitmeliyim hemen. Tamamdır. Hadi o zaman şöyle biz bir geçelim. Kızlar kalkın bakalım. Evet, şunları koy. Ay bir dakika, bakar mısınız? Hemen geliyorum. Şunları koyacak mı? Yani biz mi koyacağız yani? Nasıl koyacağız Allah'ım? Yani koyulmuyor bunlar. Garsonumuz var. Onlar size göstermediydi aslında da. Ben yardımcı olurum size. Siz gidebilirsiniz. Tamamdır. Evet, şöyle gelin. Bunları mı koyacaktınız? Evet kızım, ver elindekini bakayım. Hey, ben senin kızın falan değilim. Tamam çocuğum, işte ver dedim sana. Anlamadın. Evet arkadaşlar, abi şu anda koyuyor. Abi koyulmuyor. Koyamıyor arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Her ben bunları alayım. Ay bir dakika. Şöyle koyayım. Koyayım. Sonra siz yine alırsınız bunları. Sonrasında. Tamam. Ben şunları verin siz bana. Onları koyduk. Tamam. Diğerini de bir koymaya deneyelim şimdi. Evet, olmuyor beyefendi. Ben size onları sonrasında veririm. Tamam, koydum. İyi günler. Şöyle kartlarınızı şimdi getiriyorum ben. Evet, getirdim. Şimdi bu sizin galiba. Bu da sizin. Aa pardon, o çocukların kartı. Çocuklar sizden beraber oturmuyor. Yani çocuklar galiba. Bir dakika, kartınıza bakabilir miyim? Evet, siz burada oturuyorsunuz. Tamam. Anne kamerayı vereyim mi? Olur kızım, ver bakalım. Siz de şuradaki koltukta oturuyorsunuz. Tamamdır. Evet, ben buna geri vereyim. Şöyle alın bakalım. Tamamdır. Başkaları gelecek şimdi. Ay hadi gidelim ya. Evet gidelim. Aa çocuğum gel buraya. Tamam anne. Ay dur, bu benim çantam değil. Biz aldık çantamızı. Hadi gidelim. Evet oğlum, ben de seni deminden beri bekliyorum. Hoş geldiniz. Çantalarınızı şöyle alayım ben. Tamam. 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 Koydum. Ay. Şöyle sizler de bir dakika, sizin de alabilirim. Kartları onların. Tamamdır. Ay. Arkadaşlar pardon. Pardon, bir tane kart bunlarınki. Aa, evet, başkasınınkini vermişim. Onu da hemen böyle koyayım. Tamam, koydum. Evet, şöyle sizin de kartınız. Şurada oturuyorsunuz. Tamamdır. Tamam. <coughs> Kızım emniyet. Ay, şunları ben alayım hemen. Tamam. Bir dakika pardon. Ha, şöyle alayım. Tamam. Şunu koyayım şöyle. Tamam. Bunları da kapatayım. Ben de gideyim. Şoför bey, herkese aldık şu anda, almadığımız kişiler yok, tamam mı? Gidebiliriz. Tamam.
Uçağımız kalkmakta bulunmaktadır.
Uçağımız kalkmakta bulunmaktadır.
Aa, kalktı vallahi. Ne oldu? Görmüyor musun? Uçak kırık. Nasıl? Ya görmüyor musun? Çatlak var. Nasıl yani yok? Ya var var. Anne çatlak gördüm ben. Evet kızım ben de gördüm. Ben de. Ama ben sana gösterdim. Hayır ben. Ben. Aa. Annesi senden tartışamayacağım. Ya çatlak var düşmeyiz değil mi? Yok bir şey olmaz bir şey olmaz. Tamamdır. Evet arkadaşlar yani 2 saatte 1 saatimiz kaldı şu anda inmeye. O zaman hemen yani sizlere de bir şeyler gösteririz. Bakın arkadaşlar havayı görüyor musunuz? Gerilemeden çekiyorum. Valla çok güzel yani. Bence de. Şunlardan hemen dağıtayım. Şunu da alayım. Neredeyse. Alamıyor muyum? Tamam. Elimde de tepsilerimi hemen şöyle koyayım. Yedim yanlışlıkla, şoförün beni görmemesi gerekiyor. Tamam. Koydum. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Buraya da bundan koyalım. Sonra bundan koyalım. Ve bundan koyalım. Bunları isterse veririz yani. Evet, servis dağıtılımı. Hanımefendi sizler şöyle geçebilirsiniz. Tamam. Tamamdır. Servis dağıtımı yapıyoruz. Ne istersiniz? Ben bir tane ekmekli şöyle alayım, içinden köfte diye alayım. Tamamdır. İçecek bir şey ister misiniz beyefendi? Ben bir meyve suyu falan alayım. Tamam. Aa, kola da mı var? Ay, kola da mı varmış? Ben o zaman kolayı alayım. Tamamdır. Şöyle koydum kolanızı. Ay pardon. Yani elime geldi de ben de tutayım dedim. Yani düşmesin ziyan olmasın. Siz ne isterdiniz? Ben bir tane meyve suyu alabilir miyim? Tamamdır. Bir dakika meyve suyu hemen getireyim. Şöyle meyve suyumuz var. Şu kamerayı koyayım. Tamam. Başka ne istersiniz? Ben de şöyle büyük lavaşdan alayım. Yani küçük lavaş ama geniş lavaş. Tamamdır. Şöyle. Tamam. Küçük hanımefendiler siz ne isterdiniz? Ben kızım ne istersin sen bakalım? Çok mu acıktın? Az acıktım. Tamam. O zaman sen de tatlı bir şeyler alabilirsin istersen. Tamam. İçecek de al tamam mı? Tamam. Her şey bedava çünkü. Tamam. Aa bizim çantamızda da yiyecekler vardı. Ben getirmiştim yolculukta acıkırız diye. Evet. Ha hanımefendi bilginize şey dediniz ya. Yemek getirmek serbest yani bu uçakta. Ama çöplerinizi yere atarsanız yani atamazsınız gerçi. Onu da söyleyeyim. Ne istersin küçük hanım? Hadi 2 saattir beni bekletiyorsun. Tamam ben çilekli şey istiyorum. Tamam. İçecek ne istiyorsun? Limon, süt. Tamamdır. Sütünü hemen vereyim ben. Şöyle bir dakika tatlım. Şöyle bir tutar mısın? Tamam. Evet koydum sütünü. Al bakalım.
İyi bir seçim yaptım. Ben şu lavajdan alayım, son lavaş. Tamamdır. Başka ne istersin? Ben de içecek olarak kola yok. Kızım kola olmaz. Limonata, ay meyve suyu. Tamamdır. Şöyle. Aa, sütümüz de var. O zaman süt. Tamamdır. Ay yere düştüm. Şu sütünüz de var. Siz ne istersiniz? Lavajınız kalmadı mı? Kalmadı maalesef. Kalmadı evet. O zaman ben şey istiyorum. Şundan. Ay, al. Al oğlum. Aslında lavajımız kaldı. Durun vereyim hemen size lavaş. Evet bir tane kalmış. Tamam anne sen istersen bunu. Tamam. Kola ben de istiyorum. Durun. Ay pardon. Ben de sadece kola istiyorum. Ay şunu da koyayım. Tamam. O zaman her şeyim. İçecek ister misiniz? Yok. Hiçbir şey istiyoruz. Tamam. İstemiyorum. İstemiyorum. O zaman ben de şuradan şunu alayım. Düzenleyeyim ya burayı. Her şey darmadağın oldu. Ay neyse şöyle koyalım. Evet arkadaşlar şu anda yemek verdiler bize ve hepsi de beleşeydi. Yemek getirip yemek de serbestmiş ama çöplerini buraya atmak serbest değilmiş. Sen ben kızıma da vereceğim. Çünkü arkadaşlar Yunanistan biraz uzak olduğu için yani o yüzden izin veriyorlar. Neden sen kola aldın? Canım istedi. Uf, bari bana da verseydin biraz. Bu evde hani kola içmek yasaktı? Bilmiyorum. Bilmiyorum ben. Anne tatlımdan ister misin? Çok geldi. Hayır kızım istemiyorum, sen ye. Çok güzeldi tadı. Kızım ne oldu? Anne. Anne çok kötü tadı bunun. Anne bir de karnım ağrımaya başladı. Kızım ne oldu? Bana söyle. Anneciğim sen şöyle bir geç. Yer değiştirin. Tamam. Emniyet kemerinizi takın. Tamam. Taktık. Taktım. Anneciğim ne oldu? Anneciğim söyle hadi. Ne oldu ne oldu? <clears throat> Anneciğim ne oldu? Anne konuşamıyorum.
Yunanistan'a gelmekte bulunmaktayız.
Anneciğim söyle.
Yunanistan'a gelmekte bulunmaktayız.
Aa, bak arkadaşlar geldik ama ben ne olduğunu hiç bilmiyorum yani. Çöplerinizi alayım. Almak için geldim zaten. Tamam. Çöplerinizi alayım. Tamam. Tamam. Aa, küçük kızım ilkinin sende kalabilir istersen. Dur. Tamam sende kalabilir. Tamam şunu toplayayım. Size de bir şey. Aa bana kola kaldı. Tamamdır. Ay durun ben şunları verecektim değil mi? Ne iş yapıyorum Allah. Alın şöyle hanımefendi. Kemerlerinizi açabilirsiniz. İndik çünkü. Şöyle ben size vereyim diyeceğim de elimden gelmiyor. Evet. Herkesin çantasını veriyorum. Veriyorum. Şöyle. Alın Mete Bey. Size de vereyim hemen çantalarınızı. Tamam da gidebilirsiniz siz de. Gidelim. E kızım ne oldu söyle bana. Arkadaşlar ne olduğunu şu an.
Kızım ne oldu? Arkadaşlar şu anda bir diyor ama yani ben anlamıyorum şu anda ne dediğini. Hayır, kızım nereye gidiyorsun? Sen de bir tane çantayı taşısan diyorum. Tamam dur. Kızım tutar mısın şunu? Gelin arkadaşlar şöyle geçelim biz. Gidelim. Kızım ne oldu? Arkadaşlar galiba kusacak. Oh, oh, anne kustum. Kızım ne oldu? Hasta oldum deme. Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Geldik Yunanistan'a. Ay dur. Anne kusacaktım. İçimde çok kötü bir his vardı. O turşuluydu. Ne? Ne? Nasıl? Olamaz. Anne o turşuluymuş. Ve o yüzden de çok kaşınıyorum. Ay kızım anladım seni. Hani turşu alerjisi var ya. Evet ondan. Hadi gel gidelim. Aa bizim arabamız da gelmiş. Evet arkadaşlar geldik. Burada da bir tane adam varmış. Merhaba, şeylerinizi alabilir miyim? Evet. Arkadaşlar bu arada biz bir durakta bıraktılar. Biz yeşil bir arabayla geldik sonrasında. Merhabalar. Merhabalar. Kimliğinize bak, yani çocukların kimliğini alalım. Genelde çocukların kimliğine bakıyoruz biz. Aa, pardon, telefon kimliğinize, ay telefondan kimliğinize bakalım. Sizin. Tamam bakayım. Birisi arıyor. Alo. Kızım ne oldu, geldiniz mi? Geldik geldik anne, hadi görüşürüz. Çok yani çok şey bir zamanda aradın. Tamam kızım. Şöyle hanımefendi. Tamam. Tamamdır. Şöyle geçebilirsiniz siz. Çocukların kimliğine bakmaya gerek yok ya da telefonunuzdan sizin kimliğinize bakın. Şöyle odanızı hemen vereyim sizlere, 2 numaralı oda. Sen tut. Teşekkürler. Biz bir buraya gezeceğiz. Hanımefendi size sesleniyorum. Hanımefendi. Hanımefendi. Aa, ne oldu? Sizin şunlarınızı almam gerekiyor. Ha tamam. Size şimdi gitmem gerekiyor. Evet arkadaşlar şöyle biz burayı... Aa çok güzel. Kız mayosu da varmış. Anne alalım. Ama kızım o kolluklu galiba. Olsun anne. Tamam alalım madem. Merhaba, biz şu mayoyu alacaktık. Tamamdır. Şöyle alabilirsiniz. Aa ben... Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben kendime mayo almayı unuttum. Nasıl? Evet almayı unuttum. Ya o yüzden de buradan mayo almak zorundayım. Ama buradaki mayolar da çok kötü. Mesela ben bunu alayım bence. Çünkü bakın bu ne ya? Bu ne ya? Pardon beyefendi. Giyinme yerimiz var isterseniz. Orada giyinin. Tamam. Çok iyi olur. Bir paketleyebilir miyiz? Tamam. Neresi giyinme yeri? Allah'ım. Neresi? Neresi?
Yok ya da <laughs> yok ya. Kemerimiz. Ay ben de giremedim. Şöyle bu da sizin, tamamdır. Bir de size hediye veriyoruz hanımefendi gelenlere. Şöyle. Bu da hediyemiz. Teşekkür hiç gerek yoktu. Burada arkadaşlar buradakiler de bedava satıyor. Yani her şey bedava bu dünyada. Yani Yunanistan'da her şey bedava. Hadi gelin. Gel kızım bakalım. Ay iyi ki de burayı gezelim dedim. Yoksa benim mayom olmadan yani ben denize giremeyecektim arkadaşlar. Normal kıyafetlerle girecektim. Ya da aldım ya arkadaşlar, hiç hatırlamıyorum valla, almadım ama. Neyse ikinci numaraya gidelim. Evet geldik arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.